Birisi acilen ne kadar havalı olduğumu söyleyebilir. <laughs> Çok havalıyım. <laughs> Cute. Okay. Ready.
I'm not loving the willingness you have to punch me right now.
Selam. Çıktım işten. O kadar kötü görünmüyorum, değil mi? <laughs> Ay, bununla çıkmışım işten ya. <laughs> Şeyi orada bıraktım. Okey. Gidip onu alıp geliyorum. Bekleyin. <laughs> Demek ki o kadar kötüymüşüm. 6 saat çalıştım. 15-9. Hatta 9.30 şu an saat çıktım. Ya bisikletimi buraya park edeyim. Kimse çalar mı? Çalar korkusuyla biraz geriye takayım bunu. Allah'ım ya. Bak, kamerayı açmasam dümdüz gidecektim demek eve. Neyse, bununla kalmışım. Ben bir şey eksik, ne eksik? Neyse, bugün fena değildi. Yasin'i bekliyorum. O da çıkışı yakın onun da. Gelecek, beraber geçeceğiz eve. Her şey pretty cool yani. <laughs> Çok tatlı. Bugün işte salat kısmındayım ben. Birisi bana yardımcı oldu. Ve çoğu şey öğrendim. İyiyim. Yani şu an gayet. Ama yarın o olmayacak. Farklı birisi olacak. Ona da bir şeyler kaparız falan işte ilk günüm diye. Güzel yani her şey. İyiyim. Şu an çok güzel. Hani şey olur ya, böyle 50 yaşında çiftler olur, tamam mı? Derler ki hani böyle bir köye taşınalım, işte böyle sakin bir yerde yaşayalım kendi halimizde falan. Şu an bisikletim var ve böyle ya bisiklet, çok konforlu bir bisikletim var. Ve arabam olsun istemem. Bacağımda böcekler öldürüyorum. Arabam olsun istemem şu an mesela hani. Ya Türkiye'de isterim tabii ki. Ama burada şu şehir, yani şu kasabada arabam olmasın benim. Bak iş yerim. Arabam olmasın benim. Bisikletim o kadar konforlu. Bana yetiyor. 15 dakika evden burası. Muazzam her şey böyle. O kadar huzurluyum ki. Allah'ım, tahta var yanımda. <laughs> Nazar değmesin. Hani şu an o çiftlerin istediği şeyi yaşıyorum gibi huzur. O kadar huzurluyum ki. Kafayı yersin. Çok güzel her şey. Yani bilmiyorum, her şey çok güzel. Hani çok huzurlu hissediyorum. İşime geldim. Şimdi 6 saat çalıştım mesela. Böyle sabah saatlerimi dolduracak ikinci bir işe ihtiyacım var. Onun için de birisi bana restoran isimleri dizdi. Buraya bunu sorabilirsin, buraya bunu sorabilirsin diye bu civardaki. İnanılmaz iyi herkes. Herkes çok yardımsever. Kimse senin art niyetini düşünmüyor. Herkes işinde gücünde ve sana yardım ediyor falan her şekilde. Ve sürekli teşekkürler, sürekli minnet, <laughs> sürekli böyle özür herhangi bir hatada. Muazzam. Yani ilişkiler çok güzel. Aslında konuşma seviyeleri vesaire diyebiliriz.
Gerçekten çok güzel, çok huzurlu hissediyorum, çok mutlu hissediyorum. Ve sonsuza kadar sürebilir. Hani sonsuza kadar burada yaşayabilirim yani bisikletimle. İşte evim. Her şey çok güzel. İnanamıyorum. Bir daha. Bak yanında da tahta var hemen. Neyse, muazzam her şey. Teşekkür ederim. Bir günüm böyleydi. Çalıştık. İşte zaten dün geldiğim için bu ana işim. Daha ikinci iş bulamadık. Oradan haber gelmedi. Bekliyoruz. İşte bu bana verilen adresler var. Bir şey olmadıysa, bak bir şey olmadıysa kesinlikle daha iyi bir şey olacağı için olmadı o. Bunu sakın unutmayın. Her şerde bir hayır vardır. Bak tüm bu klişe laf, klişe, klişe, klişe değil. Hani bunlar hep doğru, hani söylenmiş ve doğru çıkmış, söylenmiş ve doğru çıkmış ki bunlar böyle kulaktan kulağa şu zamana kadar gelmiş olan şeyler. Ben buna inanıyorum ve hep bunu gördüm, yaşadım. Ve sonra kapanmadan da kıyafetlerimi alacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Burada olduğun için teşekkür ederim. Videoma like atmayı, beğendiysen like atmayı unutma. Teşekkürler.